Herkese merhaba.
Bak adam neleri iş yapmış.
Arkadaşlar bugün sizlerle şöyle
Görevlisi herhalde buranın değil mi?
Herhalde bu galiba kooperatif.
arkadaşlar bakın şöyle ekranı yan çevireyim şöyle düz.
Şu aşağıları güzel yapmışlar yani.
Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Görebilirsiniz.
Bu taş eli yumuşatıyor.
Adamlar çalışıyor, ne güzel ekmişler.
Hanım göreyim adam nasıl yapmış bak. Senin gibi mi yapmış adam?
Güller evet ne güzel dikmiş.
Sen yan yana dikiyorsun, sık sık dikiyorsun. Ne güzelliği kalıyor, ne çirkinliği kalıyor.
Dersin ki yeşil biber dikiyorum teyze.
Arkadaşlar bakın hemen şöyle size göstereyim şuraları.
Yok enişten şeyi diyor, sen diyor. Güllerle asmaları bir dikmiş yine iyi olmamış.
Aa Burcu bizim flans.
He.
Aa beledi.
Öyle de bizim sattığımız flans. Bak dokuz yüz altmış yedi.
Bak adam da şöyle yapmış. Bu da böyle yapmış imkanlarıyla.
Hmm, şu da bak güzel, şu soldaki.
Ya buraya yeni
Ya
Da iyi olmamış.
yerleşim.
bunların kayısıları olmuş ya. Nasıl oluyor?
Arkadaşlar fazla konuşmayayım.
Cins farklıdır enişte ya.
Hmm. Cins bu hep bir yerden alındı ya bunlarınki. Gazi'nin iyi olmamış.
Kadınınkine bakmadım da.
<coughs> Baktım iyi olmamış.
Karşıyaka'dan mı aldılar teyze dayılar?
He?
Şeyler, fideleri.
Yo bu buranın şeyi getirdi.
Ha, onlardan aldılar.
Toptan getirdi, herkese verdiler.
Ha. Kim ne istiyorsa, kaç tane
Çünkü adam hiçbir şey
Ha ha.
istiyorsa aldı.
yapmamış, yatırım için almış herhalde.
Onlar aldı götürdü.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Adam getirdi buranın başkanı.
Ha.
Sanki yağmur yağacak
Ama
Hı hı.
gibi.
cinsleri güzel şey.
Hı hı.
Adam
Dutların falan
Hep bütün
da bir şey yapmamış.
cinsleri güzel.
aynıdır yani buranın meyveleri.
Öyle bir niyetin varsa araştırırız.
Bakın arkadaşlar.
E işte bir iki üç ay sonra bir kredi çekmek lazım.
He?
Buraya buğday bahçesi yapmışlar
Bir iki üç ay sonra kredi verirler
E bir
arkadaşlar.
teyze.
soruştur ki ondan sonra kredini çek.
Bakın. Şöyle göstereyim buğday bahçesi arkadaşlar.
İşte teyze bir önce bir iki üç ay bir geçsin de. Şimdi bizim sigorta yüksek yatıyor ya.
Şu e, Burcu sizin köylülere bakacak mı?
Gördünüz.
Nereye?
Köylümüze bakacak mı? Gidecek mi?
Onlar orada mı değil mi bilmiyorum ki tam teyze, tam neresindeler.
Aa şuraya işte.
Nereye?
Allah ağzım. Aa bakın arkadaşlar şuraya. Anne.
Şu an teyze şurada teyze.
Aa baksana.
Nereden teyze, direkt mi?
Aşağı. He, eve gidiyorsak direkt.
Yukarı.
Ne ya?
Burcugil'in köylüleri var ya şu aşağıda.
Aşağıda nerede lan?
Şu aşağıda bu sitenin aşağısında bir ev var ya. Davarmalar besliyor.
Şu satan yer mi?
Öykü kaç saattir şey çekiyoruz.
Arkadaşlar.
He?
Yok bu İsmailgil var ya, Goncagiller işte.
Anne videolarım yüklenmiyor, yüklenmiyor.
Keçi meçi satıyormuş.
Ya bizim orada mı?
Arkadaşlar bu kaçıncı videom ama
Ha,
Yok yok daha
bu da
aşağı tarafta.
şu aşağıda.
yüklenmezse yok diyeceğim arkadaşlar.
Ha, bilmiyorum.
Anne baş parmağım, anne şu parmağıma elle bak yumuşacık.
Peki sen nereden biliyorsun köylerin orada olduğunu?
Arkadaşlar şu parmağıma bakar mısın? Topladığım topladığım şeylerden arkadaşlar.
Onlar şey bu taraftalar. Annem de bazen onlarla geliyordu bir ara. Ekmek falan yapıyorlar. Tandır falan yapmışlar.
Senin annen, senin annen bize onu aldırttırdı, bilmem ne yaptırdı, koya yapacaktık, gelmedi ha. Teyzen mi gelmedi, annen mi gelmedi?
Teyze gelmedi teyze.
Ha.
Annem gelir enişte, şimdi hastane işleri var.
Onu nereye koyduk biz şimdi? O ne oldu hanım?
Bitti ya, ben kaç senelik onu sen de soruyor. Allah.
O ne börekler ne çörekler olmuştur
Çürümüştü lan o.
Ee,
enişte.
Arkadaşlar şu anda
bitti gitti onlar.
Sen de parmağın yumuşacık bu.
gidiyoruz, biz sizlerle
Ee,
Taş öyle.
gösteriyorum yolun kenarına arkadaşlar.
ne yapacağım?
Burada annem var arkadaşlar.
Ben taşları çok seviyorum, o yüzden aldım. Ve sen de Bir de sen taşları seviyorum tek.
Dekor mu yapacağım?
Burada abim var. Burada Şen teyzem var.
Anne getir parmağını yumuşatacağım.
Burada babam var filan. Arkadaşlar bakın.
Anne bu değil ya.
Anne.
Taş.
Anne şu emojinin adı neydi?
Bak şu şuradaki site de güzel bak.
Hmm.
Orada ucuzdu da.
Arkadaşlar.
Karşı taraf.
Ee, orada çok ucuzdu. Değil mi? Geçen sene otuz muydu? kırka verdi.
Anne o ne? O çeşme mi?
Aa şu geldiğimiz yolun üstündeki.
Aha anne hayvanlara bak, öyle bak öyle.
Üstünde.
Hayvanlara bak.
Nerede oğlum?
Önde. Bak şurada mezar taşı gibi duruyorlar.
O değil de şu
Aa.
He evet.
tarlayı alacakmıştık.
Arkadaşlar bakın orada.
He, alacaktın almadın.
Anne şu küçük parmağını bana versene.
Buna yüz milyar demiş tarla.
Arkadaşlar anne.
Ne yapacaktın ki tarlayı enişte?
Bakın arkadaşlar annemin dövmesi var.
Komple ta o, o oradan buraya kadar şuraya.
Anne parmağını ellesen çok yumuşak oldu.
yüz liraya veriyor şimdi alamaz. beş yüzden aşağı değil.
Arkadaşlar şimdi şöyle hemen şuralarını
O
Alacağım parsel tapu yaptıracaktın işte, sen de bir kooperatif hobi bahçesi tapu yaptıracaktın.
göstereyim. Arkadaşlar umarım izleyenleriniz vardır.
Vallahi
Aldı.
Bu videoyu yükleyeceğim, siz merak etmeyin
yani olur mu? Olmaz bir şey yok.
E
arkadaşlar.
E zaten
kazanır mıydı ki savaş?
Video yüklenecek arkadaşlar.
kazanmaz olur mu canım?
Ya bu tarla bak, ta oradan başlıyor bak,
Ta oradan
Hep müzik müzik
ta taş oradan.
buraya.
olmaz ki.
Ekim baksana.
Ekin.
Arkadaşlar.
Yolda kuş var ha, dikkat et.
Sen ona yüz çarpı bir milyon de Burcu.
O uçar.
Kötü mü? Ha buraya kadar ha.
Biliyorsun.
Lan nerede?
Arkadaşlar bakın orada da
Şurası.
Bak.
Fatih Bulut'un kafası sallanıyor.
Eniştem şöyle bir çitteli döşeyecekti. Birkaç tane prefabrik çocuk parkı bitti.
Burada da gerçek Fatih Bulut'un arkadaşı diyece, di, demişim ki
Ha buraya kadar.
Hobi bahçesi için de acayip paralar.
dermişim. Şaka yaptım
Hani toprağa bağlı.
Ama yasak yasak şimdi artık o bak.
arkadaşlar abim.
Aa, nohut mu ekmişler buraya?
Hı hı.
Nohut.
Nohut. Maşallah bu tür tarımsal işlerden iyi anlıyorsun.
Çok tehlikeli.
He, sen de sanki anlamıyorsun.
Arkadaşlar şöyle kenar. Anne orada çok kutusu devri.
Çok şükür toprağa ne koysam geri geliyor Savaş. O kadar verimli elim yani.
Arkadaşlar.
Hı hı, senin evet.
Acayip güzel yerler var. Arkadaşlar.
Burcu'nun bir bahçesi olsun ele gele gele.
Burcu, İsmail'in karısı.
Anne bak mavi pembe.
Ee,
Pembeli mavili bir şeydir.
Bunlar hakikaten seviyor o iş.
Anne benim maskem, maskelerimiz nerede?
Babaannenin çantasına koymuştum kızım. Çok burada da acayip nem olmuş ha.
hı hı.
Anne birazcık camı açabilir miyim? Terledim.
Hı hı.
Arkadaşlar camı açtım. Bakın yukarıda görüyorum. Anne ama gelmiyor ya. Bu ne? Anneme geliyor, bana gelmiyor.
Yavaş gidiyoruz ondan bana da gelmiyor kızım.
Yok geliyor bak anne. Şimdi geliyor mu? Böyle daha iyi değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar camı açtım.
Adamın damadı gelmiş bak.
Siz de görürsünüz arkadaşlar. Şu anda acayip gidiyor.
Adamın damatları hayırlı ha.
Burada annem var, camdan dışarı bakıyor.
Anne taşı çamurla besliyor.
Arkadaşlar bakın. Abim taşı besliyor arkadaşlar.
Masa yap.
Ben de size dışarıyı gösteriyorum.
Masa yapacağım.
Sizin buranın konumu daha güzel Gülşen teyzem.
Hmm.
Bir de oturmuş artık
Bura büyük, bura
Oturmuşuyla
burası.
oturmuş.
alakası yok Burcu, konumu çok güzel.
Arkadaşlar geldik.
Kapat kızım camı.
Arkadaşlar geldik. Ay.
Geç kız.
Otura otura bir hal oldum.
He, sen gider misin uzun yola?
Geliyor mu Ali? Gel.
Bak buranın havasına bak.
Arkadaşlar.
Buranın havası daha güzel.
Arkadaşlar bakın. Çok güzel şeyler var.
Havası basık teyzem. Adam bunaltıyor.
Aha bunun içindeki asit bunu ye.
Senin dutun cinsi farklı teyze.
Babamın.
Senin şu dutun cinsi farklı.
He, bu değişik.
O.
Kafaya yedin mi? Şu an. Kırıldı mı kafan?
Yok.
Ya ben orayı
Arkadaşlar. Şimdi size birini göstereceğim.
Yok yok, sen alamam dur.
bak ben sana
Ya maydanoz var onun içinde, sen alamam dur.
Dut top.
Sen alıyorsun maydanozu al.
Senin için dut topladık.
Ha, şu tarafı.
Arkadaşlar evde yalnız kalan Fatma.
Oturuyor. Ne yapayım, benim ağrıdı ya böyle otursa ayaklarım kalksın diye.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Al sana kesin.
Görüşürüz.